Oha! Hayatımda gördüğüm en çok vuran Silvanna bu ne oğlum? Herkese selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Oy.
Ne oluyor lan?
Boğazım nasıl ağrıyor? Nasıl ağrıyor? Bana ne lan? Bana ne? Arkadaşlar gerçekten çok uzun özür dilerim. Uzun zamandır doğru düzgün bir video paylaşamıyorum. Gerçekten çok fazla hastayım. Niye video gelmiyor, niye gelmiyor, niye gelmiyor diye sorup duruyorsun. Şu anda abi yaz günü üstünde uzun kollu var.
Ne alakası var lan?
Bugün yine sizlerle beraber en iyi hareketleri inceleyeceğiz. Oğlum beddua mı ettiniz? Bağırıyorum, şey yapıyorum diye artık bağıramıyorum bile. Boğazlarım şişti.
Pazara mı geldik dersin? Nasıl böyle?
Şimdi abi dünyadan en iyi hareketleri izleyeceğiz sizlerle beraber. Yorumlardaki şimdiden geçmiş olsun dilekleriniz için çok fazlasıyla teşekkür ederim. 15 tane hareket var elimizde. İlk hareketimize başlayalım. Abi Tigreal çok güzel topluyor. Rabi de çok güzel görüyor. Nice hareket abi. Abi sonraki hareket. Ay! Şu oyuna gelmiş geçmiş en iyi combo abi. Ne Badang Atlas, ne o bu şu, ne Tigreal. En iyi combo o Vale ile beraber Atlas'tır. Çünkü eğer Atlas yakalıyorsa ve Vale ultisini atıyorsa direkt olayı bitiriyor. En güçlü combo abi Atlas Vale'dir. Sonraki hareket. <laughs> Selamünaleyküm hesabı. Balmond o kadar tatlı ve naif beklemiş ki tam geleceği saniyede güzel bir hareket abi. Sonraki hareketimize geçelim. Funny. Adamın nicki funny, bu adamdan korkacak.
大丈夫。僕最強
Don't worry, I am the strongest. Arkadaşlar burada videoyu beğenmeyi unuttuysanız videoyu beğenmeyi hatırlamanız gerektiğini söylüyor. Arkadaşlar bakın burada hasta hasta sizlere video çekiyorum. Bak sesimden de zaten anlıyorsunuzdur. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah videoyu beğenen kişilerin maçına ne İranlı, ne Feeder, ne böyle Nana, Layla bu tarz şampiyonlar düşmez. Her zaman global oyuncular ve müthiş müthiş oyuncular düşer. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar bunlar ücretsiz.
だから。
Of, can yenilemeye bak, can yenilemeye bak.
Oğlum o funny'yi ben oynasam benim enerjim biterdi lan. Çok güzel seviye atmış çocuk. Vallahi billahi hemen iki zaten funny. Bu çocuğun vardı 3-4K maçı. 11. hareket. Oğlum adamı öldürdüğün yeri gösterseydin lan. Biz boşuna mı izledik buraya kadar? Abi sana bir şey diyeyim mi? Bak samimiyetimle söylüyorum. İyi oyundu. Harika oyun. Bir insanı gerçekten gaza getiriyor ve sinirlendiriyor ona karşı. Abi bir insana gerçekten iyi oyundu falan atmayın. Bak adam orada kesemedi, geri çıkıyordu. Bak kesemedi, geri çıkıyordu. İyi oyunduyu attı. Adamın üstüne bütün skill'lerini attı bak. Bak geri çıktı. İşte abi iyi oyunda adamı gaza getirir arkadaşlar. Size bilgi. Sonraki hareketimiz.
TV.
<laughs> Abi 1500 IQ bak 1500 IQ, boğazlarım ağrıyor. Aa, bak bak bak. İndonezyan şakalar, anladın mı? İndonezyan. Sonraki hareketimize geçelim. Oha! Oha! Hayatımda gördüğüm en çok vuran Silvana bu ne oğlum? Kaos modu mudur nedir, ne modu olduğunu anlamadım ama abi çok iyi vurmuş ya. Bu arada abi en iyi hareketlerini siz de göndermek isterseniz sabitlenmiş yorumlara bakın.
Ya elah, Aura lagi. Nih mereka bertiga, Ipos, RRQ, Aura, suruh lawan gua.
O yenilediği cana bak. Yenilediği cana bak. Bu ne? Videoyu yine bu Endonezyalılar videoyu bitirmiyor ki oğlum, görseydin o adamı kestin, arkadakini kestin görseydin. Neyse sonraki hareketimize geçelim. 7. hareket.
Aa! Abi bir şey diyeceğim. Ne alaka? Ne alaka? Mepek abi nasıl tahmin? Az önce oradan geçtin, orada birisi yoktu. Nasıl tahmin edebiliyorsun orada olduğunu? Bir daha izleyelim. Bir görüş mörüş mü veriyor? Ne alaka abi? Sizce herhangi bir şey var mı? Çünkü hile mile var mı? Aşağıda lütfen yorumlarda yazın. Ben hile diyorum. Ne alaka yani, anladın mı? Ne alaka? Ne alaka? Neyse abi, sonraki hareketimiz. Aşırı sinir bozucu değil mi abi? Bir Angela'nın sağ üstte bakarak aldığı skora bakar mısınız? Aşırı sinir bozucu. Bak sinirim yine gerildi.
This world shall know pain. Almighty push.
<laughs> Niye sudan çıkıp bir de basıyor ya? Ultisine tekrar dönmek için. Ronaldo musun lan sen?
Shall know pain. Almighty push.
Hayatımda gördüğüm en saçma montaj ama bir o kadar da güzel montaj. Sudan çıkartıyor telefonu, basıp tekrardan kule altına dönüyor ya bak.
World shall know pain. Almighty push.
<laughs> Çok saçmasın ama çok güzelsin ya. Sonraki hareketimize geçelim. Montaj! Ay Badang!
Really always knew that my little crime would be cold. That's why I got a heater for.
Oğlum Atlas aşırı iyi alıyor. Badang da çok iyi görmüyor mu? Ay! Atlas'ın o havadayken bak, havadayken Badang'ın alıp geri doğru ittirmesi sahnesine bak. Bak. Bak bak Badang'ı izle. Alırken çok güzel almış abi. Çok iyi oyun. Sonraki video.
Çok güzel aldı. Ay. Ay. Oğlum lap lapu tek attı bak. Vur. Tek bir Tigreal'in gameplay ile atılan pentamı. Nice abi bak. Bam. Bam. Bak tek bir ultinin sonuncu hamlesi bak. Bam. Uf, çok güzeldi abi. Sonraki hareketimiz.
ว่าสิไปหาคุณปู่อยู่ฟ้ากูฝันนับปันให้อายได้กินน้ำกันนอนไปดีๆตูไม่ตูปังยาวนั้นอายจะมาซอยปิดเน Tiba.
Çocuğu. Lancelot'un yerinde olsam var ya buna neler söylerdim, neler söylerdim. Arkadaşlar bakın şimdi 26 skor almışlar, 5 eklersen 31 olur. <laughs> Bak şakamatik bir kanal olduğumuzu hatırlayın.
Ne kadar komik.
Ay!
The lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more.
<laughs>
Gebereceksin, gebereceksin.
Ay bir de ölmüş orada. Abi sizce en iyi hareket hangisiydi? Lütfen aşağıda yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu kadardı videolarımız. Umarım keyif almışsınızdır. Güzel şeyler görmüşsünüzdür. Mutlu güzel montaj olmuş.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Bugünlük benden bu kadar abi. Gerçekten çok güzel videolar vardı. Çok güzel video izledik. Siz de en iyi hareketlerinizi göndermek isterseniz sabitlenmiş yorumlarsa hareketleriniz var. Bu dünyanın en iyi hareketleriydi. Sizlerin de en iyi hareketlerini paylaştığınız videolarda gelecek. Kendinize çok iyi bakın abi. Yarın saat 14'te görüşmek üzere. Bay bay.